Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere, dünyanın farklı ülkelerinde bulunan ve adeta masallardaki yapıları andıran on harika yapıyı derledim. Yapılan muhteşem işçilikler ile meydana çıkan bu yapıları izlerken hayran kalacaksınız. İyi seyirler. Fransa'nın Alsas bölgesinde bulunan Colmar kasabası rengarenk evleri ile meşhurdur. Kuruluşu, dokuzuncu yüzyıla kadar dayanan Colmar kasabası, sanki çikolata ve şeker hamurundan yapılmış gibi görünen evleri ile, turistlerin ilgi odağını alan bir kasaba haline gelmiştir. Colmar kasabasında, mutlaka görülmesi gereken yerler Şivendi Çeşmesi, Hansi Müzesi ve Saint Martin Katedrali. Ayrıca Colmar kasabasında, küçük bir de Türk mahallesi bulunmaktadır. Bu kasabada kullanılan diller, Fransızca ağırlıkta olmak üzere Almanca ve İngilizcedir. Romanya'nın ilk kralı birinci Carol tarafından, Prahova Vadisi'ndeki, Bucegi Dağları'nın eteğine yapılan, Peleş Kalesi'nin inşasına, bin sekiz yüz yetmiş beş yılında başlanıp, bin dokuz yüz on dört yılında bitirilmiştir. Kral Carol, kalenin bulunduğu bölgeyi gördükten sonra, buraya aşık olmuştur ve kaleyi, bir yazlık olarak oraya yaptırmıştır. Ancak kalenin bitişini göremeyen Carol, bin dokuz yüz on dört yılında ölmüştür. Kalenin iç dekorasyonuyla, bizzat Kraliçe Elizabeth ilgilenmiştir. Duvarları, orijinal Gustav Klimt tabloları ile süslü olan kalede, birçok gizli kapı ve geçitler bulunmaktadır. Neo-Rönesans tarzındaki kale, merkezi ısınmanın, elektriğin ve vakumlama sisteminin olduğu ilk kalelerden biriydi. Kalede tam yüz altmış oda bulunmaktadır.
bin dokuz yüz on altı ile bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında inşa edilen Las Lajas Tapınağı, Kolombiya'nın güneybatısında bulunan, sınır kasabası Ipiales'in yedi kilometre güneydoğusunda, Ent Dağları'nın yakınlarındaki, Guaitara Nehri tarafından, dağların arasında oyulmuş, dar bir kanyona inşa edilmiştir. Tabandan, yüz metre yüksekliğe yapılmış olan bu tapınak, göğe yükselen beyaz uçlu kuleleriyle de, çok dikkat çeken bir mimariye sahiptir. Fransa'nın birçok bölgesinde, insanları kendisine çeken muhteşem yapılar bulunmaktadır. Bunlardan biri de, Fransa'nın kuzeyinde, Bretanya ve Normandiya bölgelerinin tam ortasında bulunan, Mont Saint-Michel Manastırı'dır. Avrupa'nın en tehlikeli bataklıklarından biri ile çevrilmiş olan bu manastıra sadece dar bir geçit ile ulaşılabilmektedir. Çok şiddetli gelgitlerin yaşandığı bir alanda bulunan Mont Saint-Michel Manastırı, büyük bir kayanın üzerine inşa edilmiştir. sekizinci yüzyılda bir ibadethane olarak inşa edilmeye başlanmıştır ve zaman içinde yapılan eklemeler ile manastıra çevrilmiştir. Rusya'nın Moskova şehrinde, Kızıl Meydan'da bulunan Aziz Vasil Katedrali, Korkunç İvan tarafından, bin beş yüz elli beş ile bin beş yüz altmış bir yılları arasında, Rus devletinin Kazan ve Astrahan hanlıklarına karşı kazandığı zaferleri kutlamak amacıyla yaptırılmıştır.
Bu yüzden, her bir kubbesi, zaferi temsil ediyor. İrili ufaklı kulelerden oluşan bu katedralin, en uzun kulesi altmış beş metre yüksekliğindedir ve kilise, bugün müze olarak kullanılmaktadır. Renkleri ve zengin kabartmalarıyla dikkat çeken bu yapı, UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunmaktadır. Halk arasında dolaşan efsaneye göre, yapının bir İtalyan mimarın tasarımı olduğu, daha sonra yapıyı tekrar etmemesi için, mimarın kör edildiği rivayeti dolaşır. Almanya'nın, Füssen şehrinde bulunan, Hohenschwangau'da dik bir yamaca kurulan Neuschwanstein Kalesi, on dokuzuncu yüzyılda, Alman Kralı ikinci. Maximilian'ın oğlu, Kral ikinci. Ludwig tarafından yaptırılmıştır. O dönemin saray ressamı tarafından tasarlanan, bu muhteşem kale görüntüsüyle, adeta filmlerdeki fantastik şatoları andırıyor. Rivayete göre, Ludwig'in, kale için bu noktayı seçmesinin nedeni, hem babasının şatosundan, daha gösterişli bir yapı inşa ettiğini kanıtlamak, hem de, doğup büyüdüğü yerin, enfes manzarasına olan sevgisiydi. Ancak daha sonra, yaptığı gereksiz harcamalar sebebiyle, akıl sağlığı yerinde olmadığı düşünülen Ludwig, Neuschwanstein Kalesi karşısında bulunan, başka bir kaleye hapsedilmiştir ve yeni kalesinin tamamlanmasını görememiştir. bin altı yüz altmış bir yılında, Fransa Kralı on üçüncü Louis tarafından, yapımına başlanan Versailles Sarayı, zaman içinde on dört ve on beşinci Louis tarafından geliştirilerek, son şeklini almıştır ve bin yedi yüz seksen dokuz yılında açılmıştır. Yaklaşık yapımı yüz elli yıl süren bu saray, Fransa'nın Versailles şehrinde bulunmaktadır. Günümüz parasıyla, aynı saray yapılmak istenilse, maliyeti iki milyar dolar olacaktır. Bu muhteşem mimari, yıllarca Fransa tarihinin en zengin insanlarına ev sahipliği yapmıştır.
Sarayın ilginç bir özelliği olarak, yapımında tuvalet veya banyo düşünülmemiştir. Bunun nedeni, o zamanki asillik anlayışında, asillerin istediği yerde gereksinimini giderebileceğidir. Sarayın içindeki tören odaları, uzun bir aks üstüne dizilmiş olup, birbirlerine açılırlar. Bütün saray kralın yatağı, odası ve dairesi etrafında düzenlenmiştir. Hanedan prenslerinin, saraylıların daireleri, bakanların büroları, kabul, eğlence, tapınma ve gezinti yerleri, kesin bir plan ve perspektif kombinasyonu içerisinde düzenlenmiştir. Sarayın en önemli yerlerinden ikisi, Aynalar Galerisi ve Şapel'dir. Ayrıca, bu sarayın dikkat çeken, en önemli kısımlarından biri de bahçesidir. Muhteşem bir perspektif üzerine kurulan bahçe, geometrik şekillere göre ayarlanmıştır. Dünyanın yedi harikasından biri olan Taç Mahal, Hindistan'ın Agra şehrinde bulunmaktadır. bin dokuz yüz seksen üç yılından itibaren, UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer almaktadır. Taç Mahal, Babürlerin Şahı Cihan'ın, çok sevdiği eşi, Ercüment Banu Mahal için yaptırmış olduğu bir türbedir. Bu muhteşem yapının inşa edilmesi için, bugünün parasıyla, yaklaşık bir milyar dolar harcanmıştır ve yapımı yirmi iki yıl sürmüştür. Yapıya dikkatli bakıldığında, kulelerinin dik durmadığını, dışa doğru hafif yattığını göreceksiniz. Deprem halinde, kuleler binaya çarparak, zarar vermesin diye, zamanın mimarları bu şekilde çözüm bulmuşlardır. Beyaz mermer kullanılarak yapılan bina, yakut, safir, pırlanta, zümrüt, akik, firuze, sedef ve incilerle süslenerek, bin altı yüz elli iki yılında tamamlanmıştır. Binanın gözle görülmeyen bir mimarı dehası da, Yamuna Nehri kıyısında, balçıklı bir zemine kurulmuş olmasıdır. Bina zeminindeki batma ve kaymayı önlemek için, önce dev bir kuyu kazılmıştır. Sonra da, kazılan kuyunun içi kayalarla stabilize edilerek, bina bu kayaların üzerine oturtulmuştur. Sümela Manastırı, Trabzon ilinin Maçka ilçesindeki, Altındere Vadisi sınırları içerisinde, Meryem Ana Deresi'nin, batı yamaçlarında yer alan, Kara Tepesi'nin üzerinde ve deniz seviyesinden bin yüz elli metre yükseklikte, konumlanmış Rum Ortodoks Manastırı'dır.
Bizans İmparatoru, birinci Theodosius zamanında, Atina'dan gelen Barnabas ve Sofrenios isimli, iki rahip tarafından kurulmuş olan manastır, altıncı yüzyılda, İmparator Justinianus'un manastırın onarılarak genişletilmesini istemesi üzerine, generallerinden Belisarios tarafından tamir edilmiştir. Sümela Manastırı'nın başlıca bölümleri, Anakaya Kilisesi, birkaç şapel, mutfak, öğrenci odaları, misafirhane, kütüphane ile kutsal ayazmadır. Bu yapılar topluluğu, oldukça geniş bir alan üzerine inşa edilmiştir. Manastırın girişinde, su getirdiği anlaşılan, büyük bir su kemeri, yamaca yaslanmış durumdadır. Çok gözlü olan bu kemerin, bugün büyük bölümü yıkılmıştır. Dar uzun bir merdivenle, manastırın ana girişine ulaşılmaktadır. Giriş kapısının yanında, muhafız odaları bulunmaktadır. Buradan, bir merdivenle iç avluya inilmektedir. Solda, manastırın esasını teşkil eden ve kilise haline getirilen, mağaranın önünde çeşitli manastır binaları bulunmaktadır. Sağ tarafta kütüphane yer almaktadır. Yine sağda yamacın ön yüzünü kaplayan, büyük balkonlu bölüm keşiş odaları ve misafir odaları olarak kullanılmıştır. Her ne kadar diğer yapılara benzemese de, Petra Antik Kenti yapı olarak, kendi zamanının en büyük başyapıtlarından biriydi. Ürdün'ün güneyinde yer alan bu harika yapı, bin sekiz yüz on iki yılında, bir İsviçre gezgini olan, Johann Ludwig Burckhardt tarafından keşfedilmiştir. Eski Nebati uygarlığının, kırmızı başkenti olarak bilinir. Tiyatro, tapınak, ev ve kral mezarlarının kumtaşı kayalıklarına, Doğu ve Helenistik mimarinin harmanlandığı, bir estetikle oyulduğu iki bin iki yüz yıllık antik kent, sadece Ürdün'ün değil, dünyanın en önemli miraslarından biri. Kayalara oyulmuş, her biri birer sanat harikası olan mekanlar, hayranlık uyandırıcı türden. Grekçe bir kelime olan, Petra, büyük kaya anlamına geliyor. Putperestlikleri ile bilinen Nebatiler, tanrıları için dev tapınaklar inşa etmişlerdi. Diğer kültürlerden etkilendikleri değerleri, buraya taşıdılar. Antik Yunanistan, Romen, Mısır, Mezopotamya stilleri harmanlayarak, benzersiz bir mimari ile, muhteşem Petra şehrini yarattılar.
Arkadaşlar videoma son verirken, beğenileriniz ve yorumlarınız ile kanalıma destek olmanızı ve kanalıma abone olarak destek vermenizi rica ediyorum. Yeni videolar ile tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.